Salam dostlar, mən Hüseyin. Bugün slime oynadı. Slime oynayırıq. Rahatlatıcı video part 4'təyik. Videoya keçmədən qabaq like atıp abunə olub bildirimləri açsınız. Məni çox sevindirmiş olmuş olarsınız. Olmuş olarsınız nə əlaka. Dediyim kimi, əgər bu videonun part 5'ini gəlməyini istəyirsinizsə bu videoya 8 like gəlməsi lazımdır, çünki saat 12'nin yarısıdır <laughs> və mən bu videoyu çəkirəm sizin üçün. Dediyim kimi, başlayaq mən buna. Bu ne? Ne bileyim. Lan bir temizlen artık sen. Neyse dostlar.
Şu an burada sesler karışacak ama Discord sunucumuz açıklama kısmında olabilir.
Ben bu Her videoda da olduğu kimi, çünkü bunun sesi sizi rahatlatsın istəyirəm. Neçə gündür də slime'la oynamıram efendim. Uhum. Bu. And the darknet sing. Aa, ben konuşmayacağımı unuttum. Neyse. Şu an siz duyun sadece.
Videoyu like atın, abone olun, bildirimleri zilini tüm demeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Discord'umuzu açıklama kısmına koymayı unutmayacağım. Ama koyabilirim, koymayabilirim. Ve diğer arkadaşlarımın, yani dostlarımın kanalda açıklama kısmında olabilir. Like atın, abone olun, bildirimleri açın.
Əgər dostlar, dediyim kimi, əgər bu videonun part 5-in gəlməyini istəyirsinizsə bu videoya 8 like gəlsin. Digər dostlarımın kanalında açıqlamaya qoya bilsin, qoyacağım. Instagram adresimiz olacaq. Sağ olun.